Evet. Onun ödemesi alındı. Evet, diğer bunun eşyaları teslim edildi. Miau. Her şey tamam.
Merhaba kedicik. Merhaba arkadaşlar.
Miau. Merhaba Ayşe, tam zamanında geldin.
Güzel. Bugün kimin evini yerleştiriyoruz bakalım?
Miau. Bugün
Enchantimals'ın eşyalarını taşıyacaksın. Tamam, hemen eşyalarını seçeyim. Onların eşyaları neredeydi? Bunlar Barbie eşyaları. Bunlar LOL eşyaları. Bunlar Monster High okulunun eşyaları. Heh, işte Enchantimals'ın eşyaları burada.
Miau. Kolay gelsin Ayşe.
Kamyon geliyor. <laughs> Eşyalarımız geldi, yaşasın. Merhaba, eşyalarınızı getirdim.
<laughs> Hoş geldiniz. Eşyalarımız bu eve yerleşecek.
Tamam. Burası salon sanırım.
Evet.
Salon mobilyası. Koltuk. Şöyle koyalım.
Burası mutfak.
Tamam. Mutfak için masa ve sandalyeler. Üst katta var. Banyo ve yatak odası. Hemen yerleştiriyorum. Duş, klozet ve aynalı lavabo.
Harika. Hemen ellerimi yıkayacağım. Son olarak yatak kaldı. Onu da yerleştirelim. Ay, çok rahatmış. Yeni eşyalarınızı güle güle kullanın. Benim işim bitti. Çok teşekkür ederiz. Size kolay gelsin. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.
Kızlar, bugün hava çok güzel. Bahçede parti yapalım mı? Evet, çok iyi fikir. Parti yapalım, parti. Kızlar, siz bahçeyi temizleyin. Ben de kek, kurabiye falan yapayım. Olamaz. Fırınımız bozulmuş. Kurabiyesiz de parti olmaz ki. <laughs> Merak etme. Ben pastaneye gidip tatlı bir şeyler alabilirim. Harika. Ben de bahçeyi düzenlemeye yardım edeyim. Ay, ay, bu çok ağırmış. Bana yardım eder misin? Geldim. İşte oldu. Kızlar, bakın neler getirdim.
Oo, pasta, cupcake, muffin. Bunlar harika görünüyor. Ben gidip bardak getireyim. Kızlar bakın, bununla bahçeyi süsleyebiliriz. Hop, ay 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 ay. Oh, oh, az kalsın düşüyordum. Ay, bu çiçekler çok güzel. Onları evin çatısına koyayım. Limonatayı da aldık mı tamamdır. Ay, bu parti çok iyi fikirdi. Evet. Arkadaşlar, siz de bahçenizde böyle eğlenceli şeyler yapıyor musunuz? Görüşürüz. Çok güzel.